Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Minecraft'ın ikinci videosunu çekeceğim. Yani bu serinin şeyinin. E, burası neden böyle diye soracak olursanız e, yaklaşık doksan iki tane creeper patladı. E, ben de öyle kapattım. Şimdi bunlar buradan direkt aşağı ineceğiz. E, bunların aşağısında zaten Lush Caves oluyor biliyorsunuz ki, veya biliyorsunuz mu bilmiyorum ama. Bu ağaçların tam altında Lush Caves oluyor. E, buradan hemen aşağı doğru inelim. Taş kazmayla devam edeceğim çünkü demir biraz az olduğu için. Bakayım, meşale de var zaten, gördüğünüz gibi böyle şey veriyor yani. Ne denir buna? Ee, Night Vision veriyor. O yüzden yani rahatız. Köklenmiş toprak var bir sürü zaten görüyorsunuz. Bu kadar derinlikte normalde olmaması lazım, baksanıza. Ama Lush Caves'e yakın olduğumuz için bu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi. Neden bu kadar kastı çözemedim ama. Burası Lush Caves değil gibi duruyor aslında. Ee, dur bakayım, buradan indik, buradan devam edelim o zaman. İniyoruz. Ee, inşallah fazla derinde değildir yani. Direkt böyle mesela bir şeye düşmezsek çok iyi olur. En kötü ihtimal bir tane de kova yapacağım. Ha, eğer şey olursa, aşağıda bir boşluk varsa suyla tekrar ineriz yani, ne yapalım. Bakır geldi. Ne alaka? Amatist falan bulursak işe yarayabilir veya dekorasyon için işe yarayabilir aslında. Kırılmadan bu kazma inşallah. Evet. Geldik Lush Caves'e. Şimdi derin kayrak taşlarının olduğu yere geldik. Bu biraz sıkıntı. Çünkü e, iskelet de varmış bu arada. Şu şekilde şu iskeleti almaya çalışalım. Güzel. Bu arada öleceğiz. Tamam, güzel. Şimdi hangi madenler var? Bir onlara bakalım. Burada demir var bir sürü. Taş kazmayla kırdım. Neden taş kazmayla kırdım bilmiyorum. Burada sınırsız tane zombi var. Merhaba. Evet, bunlarla şimdi savaşacağız biraz. Mobilden ne kadar kötü gözüktüğünün farkındayım ama yapılacak bir şey de yok yani. Fazla. Oo, bir buçuk kalbim var. Ee, her tarafın böyle şey olmasını beklemiştim. Güzel bir Lush Caves bekliyordum ama ne, bir dakika, şaka mısın sen? Oha. Altın kasklı zombi. Ee, S S alayım da bari. Kapak fotoğrafı falan yaparız. Ee, ama karpuz yetmeyecek galiba. Bu ne oğlum? Hayvan gibi acıkıyor çar. Gel kanka.
İnşallah düşer bu arada kaskı. Evet, gördüğünüz gibi düştü. Enderman de var maşallah. Tamam, güzel. Bunlar da öldü. Bir sürü daha zombi var. Yeter artık bak. Cidden yani. Hayvan gibi zombi öldürdük şurada. Oo, çok iyi. Ee, ne deniyordu buna, unuttum bu arada. Ne, ne, de, ne dendiğini unuttum heyecandan, dur. Ee, bundan bulduk işte. Yani anladınız. Görüyorsunuz zaten. Ee, inşallah yakında spawner falan yoktur dediğim gibi spawner gördüm. Çok iyi. Ee, başka başka başka. Buradan nereye gidiyoruz? Merhaba Creeper. Creeper'lardan pek korkmamıza gerek yok kalkan olduğu zaman bu arada. O yüzden kalkan yaptım. Yani kalkan çok işe yarıyor arkadaşlar. Şu oyunda en çok işe yarayan şeylerden bir. Allah, ne oldu? Elmas görür görmekle birlikte. Sakın ölme lan. Lan lan lan. Öldük arkadaşlar. Elmas gördük ama öldük. Ben tekrar geleyim mi buraya? Evet arkadaşlar, geldik. Geri buraya bir yere. Neredeydi elmas? Evet, buradaymış. Oh be. En son oha sekiz tane bulduk bir de. Yuh. Bayağı bir arkadaşlar iyi oldu. Daha demir zırhımız olmadan elmas bulduk. Bu biraz değişik oldu açıkçası. Şuradan çıkalım bakalım neler var burada. Fazla bir şey yok gibi. Ee, örümcek sesi geliyor. Merhaba kanka. Sen örümceğe pek benzemiyorsun ama. Ee, güzel. Buradan zaten bir yere gidilmiyordu. Merhaba. Aa, merhaba kanka. Aa, ne kadar uysal bir canlı. Oha. Bunlar zehirledi mi? Gebertene kadar çünkü. Zehir veriyor arkadaşlar. Niye yemeye çalıştım bilmiyorum. Şimdi buradan nereye gidebiliriz? Şöyle bir bakalım, orada minecart var. Oo, bir tane daha elmas. Gayet güzel. Hayır. Oo, iki tane daha. Hayır ya, ya hayır, ömürlük zehir verdi şimdi bana burada. İyi, Allah'tan az verdi.
Tamam, güzel. Kanka sen böyle ölsene. Kim vuruyor bana? Güzel. Bu da öldü. Yeter abi, bir gidin artık. Ee, şuradan karşıya atlayabilmem lazım. Şuradaki... Oh, bir sürü elmasımız oldu bu arada. Evet, ben tekrar geleyim şuraya bir. Arkadaşlar geri geldik. Biraz da o şey olmayan yere doğru gidelim. Yani biraz Lush Caves kısmı, kısımlarına gidelim. Çünkü demire de ihtiyacımız var. Fazlasıyla. Demir eşya yok zaten neredeyse. Yani zırh çekmemiz lazım. Aa, o okçuymuş. Neredesin kanka? Kanka göremiyorum. Neredesin? Oha. Adamın ok kısmı aşağıda ama beni vurabiliyor yine. Nasıl vuruyorsa. Lan. Ya yine ölmeyeyim kanka. Yine öldürme beni ha. Yeter ya. Ay şey kırma sesini Creeper sandım arkadaşlar. Ee, burada bir şey yok gibi bu arada. Demir dışında şurada demir var. Altın var. Altına şu anda hiç ihtiyacımız yok ama yine de alalım. Çünkü ileride her türlü ihtiyacımız olacak. Bir de elmas kılıç yaptım. Ee, arasında bir hasar farkı olsa da yani kırılırsa bunu kullanalım. Elmas sonuç olarak. Ee, burada Creeper var bir tek. Koşalım direkt o zaman. Şöyle şu maden şeyinin olduğu yere doğru geldik. Tamam. Şimdi orada patlamıştı Creeper falan. Burada demir var. Şuradan gidelim biraz da. Ama biz buradan geldik zaten. Şuradan gidelim o zaman. Aa, elmas yeter artık. Oğlum kaç tane elmasımız oldu. Şikayetçi değilim ama güzel yani. Verebilirsin, sıkıntı yok. Şurada var mı? Yok. Güzel. Yok olması güzel değil tabii de. Yani bir sürü elmas bulduk arkadaşlar sonuç olarak. Şurada bir creeper var. Şunları patlatabilir miyim acaba? Okçuyla örümceği patlatabilir miyim? Onu düşünüyorum. Tamam. Şöyle. Oha. Ee, bunlar çok sıkıntı bu arada arkadaşlar ya.
Tamam, yedik. Ee, inşallah daha fazla elmas buluruz bu arada. Şurada aha bir yer daha buldum. Mineshaft'ti bu arada buranın adı, şimdi hatırladım. Evet. Çok güzel bir yere çıkıyor burası da herhalde. Başka şuralarda bir yerde bir şey var mı? Yok. Şunları hep elmas sanıyorum. Çok sinirimi bozuyor. Bir de gece görüşünde saçma gözüküyor. O yüzden kırayım bunu. Şuradan gidelim. Bu arada mineshaft'ler bence en fazla elmas bulunan yer olabilir. Çünkü şu ana kadar bir sürü elmas bulduk. İki tane kılıcı harcadık. Kaç tane var şu an? on bir tane var. on üç. Yani gayet iyi bir miktarda bulduk. Burada tepeye de bakalım. Çünkü tepede de oluyor bazen. Kaçırmayalım. Buradan nereye gidiyoruz? Buradan da girdik yine bir maden gibi bir yere. En kötü geri çıkarız arkadaşlar. Şurada demir var. Kaç tane? İki tane. Güzel. Bu, bu sonsuza kadar gidiyor herhalde. Gitsin, sıkıntı yok benim için de yani. Bir yere çıksa bari, yok. Geri dönüyoruz o zaman. İyi, canavar falan da yok burada. Canavar olsa daha çok sorun çekerdik. Evet. Canavar yok dedik. Köylü zombi çıktı. Köy var mı acaba yakınlarda? Burada bir yerde bir şey var mı? Şurada. Daha gitmez zaten burası. Dönelim geri. Şuradan çıkalım tepeye. Merhaba kanka. Geleceğim mi? Yoksa orada durmaya devam mı edeceksin? Hoppa, merhaba. Tamam. Sıkıntı yok. Karpuzu yiyelim de şimdi ölmeyelim açlıktan. Karpuz da çok az doyuruyor bu arada arkadaşlar. Ama bayağı bir vardı. O yüzden aldım yani. Başka bir yere gidiyorum buradan. Biz nereden gelmiştik onu da unuttum. Ben buradan herhalde, başka yol yok çünkü. Buradan devam edelim. Buradan buraya çıkıyoruz. Buradan peki nereye çıkıyoruz? Oo, burası şeymiş. Ee, şuradan gelmiştik biz. Bir dakika, hatırladım. Merhaba kanka. Ya bir bulaşmasan bana. Heh. En iyisi siz dövüşün orada. Ben de tek gidecek yol olan buradan gideyim. Ee, şurada demir var. Başka bir şey yok.
Buradan geçelim şuraya. Şurada da varmış bu arada bir şey. Ve elmas da var. Çok iyi. Kaç tane var? Bir tane galiba. Evet, bir tane var. Niye vuramadı bu bana ha? Ee, meşaleyi de alalım elimize. Sol elimizi alabilsek sol elimizi alacağım da arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Mobilde olduğu için mi? Bedrock olduğu için mi? Sol ele elim, sol ele alınmıyor. Meşale. Ee, biz minecart'a baktık mı bu arada? Unutmuş olabilirim bu arada bakmayı minecart'a. Aynen unutmuşum. Ne çıktı? Demir çıktı. Gayet güzel. Altın elma. Bayağı iyi arkadaşlar. Altın elma da bulduğumuza göre artık orada da bu arada bir tane minecart vardı. Şurayı kıralım. Ee, ben bu arada video dışında biraz burada gezinirim. Çünkü bayağı büyük bir yermiş. Yani daha rahat şey yapabiliriz burada. Yani daha rahat kasılıp gelişebiliriz. O yüzden ben burada biraz gezinirim video dışında da. Video yine bir önceki video gibi olur. Yani fazla uzun yapmam. Ama burada da nereye gitti lan onlar? Heh. Ee, parlayan meyve var. Parlayan meyve ne kadar doyuruyor bilmiyorum. Bir sürü meşale var. Yani meşaleler işimize yarar diye alıyorum. Yani niye alıyorum? Elimizde tutsak bile aydınlatıyor ama bazen koymamız gerektiği için aldım yani. Dur bakayım bu ne kadar doyuruyor. Bir doyuruyor bu da karpuz gibi. Yani kötü sayılmaz o kadar. Yenir yani. Buradan nereye gidiyoruz? Buradan yine aynı. Şuradan. Buradan. Ha, buraya gelmiştik daha önce. Buradan da bir yere gidilmiyor. Şuradan gidelim o zaman. Merhaba kanka. Şöyle burayı da aldık. Buradan da bir yere gidiliyor. Bütün Mineshaft'i keşfedebilir miyiz bu videoda hiç bilmiyorum ama. Merhaba kanka. Tamam, oradan çok büyük bir hasar yedi bu arada. Tamam, güzel. Buradan da bakalım nereye gidiyor burası. Burası da hiçbir yere gitmiyor. Buradan da geri dönebiliriz. Demir toplayacaktık sözde bu arada. Demirden direkt elmasa geçtik. Demir toplamadan. Aa, lapis var. Alınır, ileride büyü basarız. Çok yüksek ihtimal bütün Minecraft'ta kullanacağım kadar lapis çıktı. Ha, bir daha lapis kasmamıza gerek kalmayacak gibi duruyor. Ee, merhaba kanka. Lapis arkadaşlar Minecraft'ta bir tek zaten şeye yaradığı için, bir de başka bir şeye yarıyor mu bilmiyorum ama büyü basmaya yaradığı için ve yani çok az kullanılıyor büyüde de. Maksimum üç kullanıldığı için lapisten fazla kasmaya gerek kalmıyor.
Ama hiç olmayınca da sıkıntı yani. Bir stack toplasam bana yetiyor mesela. Oo merhaba, orada örümcek spawnları var. Ee, ben ne yapacaktım? Oo, buradan da aşağı iniyoruz. Ben biraz meyve yiyeyim en iyisi. Bu maden çok büyük bu arada. Dediğim gibi video dışına bakacağım ben buraya. Biraz bir şeyler kasarım buradan. Merhaba. Buradan düşünce bile ölme ihtimalim var. O yüzden hiç riske almadım. Sen ölür müsün acaba buradan? Evet, güzel öldün. Ee, şunları kıralım bari biz de. Ne yapalım yani. Buradan kaç tane demir çıkar? Bir tane. Ee, bunlar hiçbir yerde ya ilk defa kullandım kılıcı da. Elmas kılıcı. Buradan nereye gidiyoruz? Lava gidiyoruz. O yukarıdaki lav galiba. Burada da lav var. Obsidyen yapabiliriz aslında. Şu an üçüncü videodan Nether'a gitmek ne kadar mantıklı tartışılır. O yüzden şey yapmayacağım. Almayacağım. Ee, şurayı da kıralım. Ben bu arada bir şeyler daha yiyeyim yoksa öleceğim. Tamam. Evet, buradan geçtiğim için like atın arkadaşlar. Evet. Ne kadar mantıklı değil mi? Ee, buradan nereye gidiyoruz? Yine Mineshaft. Aa, slime. Merhaba kanka. Merhaba. Sen öl en iyisi. Kanka sen ölmedin mi bir vuruşta? Oha, kaç canın var senin? Küçücük bir şey arkadaşlar. Canı sınırsız herhalde. Buradan yine buraya çıkıyoruz. Burası geldiğimiz bir yer galiba. Daha önceden. Yo, bu arada baya büyük bir yermiş burası. Meşale varmış elimde. Oysa slime bana vuramıyor. Neden vuramıyor? Sırf sesinden dolayı öldürdüm. Bu arada yani adam vuramıyor zaten. Burası bir yerden tanıdık geldi diyecektim ama burası da kapalı. O yüzden buraya hiç gelmemişiz. Of, yeter artık, bir gidin ya. Bir şurada rahat bırakın. Bir güzel bir maden yapalım arkadaşlar. Bırakmıyorlar. Yine bak elmas sandım. Buradan böyle böyle. Burada elmas olma ihtimali yok galiba. Şu tepeye de bir bakayım. Çünkü tepede de oluyor bazen. Kaçırıyoruz. Kolay gelsin abi, ne yapıyorsun orada?
Allah Allah. Değişik. Burası da hiçliğe çıkıyor. Şuradan iki tane karpuz yiyelim. Öleceğiz. Yarasayı örümcek sandım dedim. Örümcek uçuyor. Ne kadar güzel. Ee, buradan şöyle gitsek. Nereye varıyoruz? Buradan bir yere varılıyor bu arada. Demir var burada. Güzel. Demire ihtiyacımız vardı zaten. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Şurada demir vardı. Almışız onu. Ee, başka nereye gidebiliriz? Buraya gittik mi? Buraya gitmedik galiba. Gittik buraya. Buradan geldik zaten. Buraya da gittik. Buraya da gittik. Buradan da gittik. Ama buradan gitmeye devam edelim. Çünkü burasının yolu uzun gibi gözüküyor. Kanka korkutma artık, yeter ya. Oha. Abi ne yapıyorsun ya? Kafama bağırdın. Buradan buraya gidiyorduk. Buradan hiçbir yere gitmiyorduk. Ee, buradan nereye gidiliyor? Buradan da bir yere gidilmiyor galiba. Bütün video Mineshaft'e geçti arkadaşlar. Maden yapacağız dedik. Sadece Mineshaft'te yaptık madeni. Buralara da gidelim o yüzden. Haksızlık olmasın. Oo, dur bir dakika, kafa gitti. Nereden gidecek ya? Buraya bir bakalım. Burası da Mineshaft'miş arkadaşlar. Bir şey değişmiyor. Bu arada yanlış atlasak ölüyoruz. Ee, buradan nereye gidebiliriz? Şuradan evet Lush Caves var. Burada zaten buradan gelmedik mi biz? Dur bakayım biz nereden geldik arkadaşlar? Orayı bir hatırlamaya çalışayım. Biz biz buradan mı geldik? Ya biz buradan gelmedik galiba. Biz buradan gelmedik diye hatırlıyorum ama buradan gelmiş olmamız gerekiyor herhalde. Bir çıkalım buradan yukarı. Evet, biz buradan geldik. Hiç buradan gelmişiz gibi gelmemişti arkadaşlar ama biz buradan gelmişiz. Şimdi şuraya gidebiliriz. Oraya nereden gidebiliriz ama? Oraya şuradan gidebiliriz herhalde. Burada da bir tane minecart var. Burada da demir var bir sürü. Bir tane daha altın elma, ne oluyor böyle? Bir sürü kömür. Bir sürü dediğim yedi tane bu arada. Oh be, yeter, bir sürü elmas. Güzel yani, benim için sıkıntı yok da ne yaptınız? Elmasımı alamadım. Ee, kaç tane elmas çıktı onu da çözemedim bu arada. Ee, şey de yapamadım ya. Lan meşale koyamıyorum içine. Yok, ben böyle teker teker kırayım en iyisi. Evet, elmas yok oldu.
Ee, elmas şuradaydı. Ha, geldi mi bana elmas? Gel, gelmiştir herhalde yani. Koskoca Mojang dolandıracak değildir beni elmas. Bir, bir elmas için. Aa, buraya da girmiş bir tane şey var. O büyü patlama koruması. İşime yarar çünkü Creeper'lar çok sıkıntı çıkarıyor. Video kaç dakika olmuş? Video yirmi iki dakika olmuş arkadaşlar. Şuraya da bir bakıp videoyu kapatayım hızlı hızlı çünkü video çok uzun olacak. İki part yaparım en kötü. Bilmiyorum. Evet, burası da bir yere gitmiyor. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.